Ya ne kadar güzel gidiyor. Yok abi. Bizim kabahatimiz var mı? Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim kabahatimiz var mı? Toplumdan uzaklaşmıştık. Halktan yabancılaşmıştık. Şimdi onu yapmıyoruz abi. Değiştik. Son 10 yılda en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunu rahatlıkla ses, ifade edelim. Herkesin can gibi, gibi, cam gibi şeffaf yapacağım. Cam gibi. Bakın hepiniz vergi ödüyorsunuz. Hepiniz vergi dairesinde kaydınız olsun veya olmasın. Bu su içtiğiniz zaman vergi ödüyorsunuz. Simit aldığınız zaman vergi ödüyorsunuz. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi verir. Altına bez alırsınız, vergi ödersiniz. Nereye gidiyor bu paralar? Havaalanları yapıyorlar. Güzel yapın. Soruyorum, kaça yaptınız bu havaalanını? Vay siz hava karşısınız. Ya kardeşim biz karşı değiliz. Sen bunu kaça yaptın? Bir liralık işi on liraya mı yaptın? Bir liralık işi yüz liraya mı yaptın? Kaça yaptın? Bizi anlat. Benim son bunun parasını ben ödüyorum. Fakir fukara ödüyor. Efendim bu devlet sırrıdır, açıklanmaz. Ya bütün dünyada açıklanır da sen niye açıklamıyorsun? Köprü yaptın, kaça yaptın? Cevap yok. Hastaneler yaptın, kaça yaptın? Cevap yok. Ticari sırdır, gizli sırdır. Yok bunlar. Bunların tamamını değiştireceğim. Allah'ın izniyle devleti can gibi saydan. Kardeşim kaça yaptı İhale yapıyorsun, aynı adama veriyorsun. İhale de yapmıyorsun, çağırıyorsun adamı. Kardeşim bu iş senin diyorsun. Bir başkasını çağırıyorsun bu iş senin. Peki nesin? Senin bu iş üstünü de götürüp şuraya şu kadar para vereceksin. Böyle devlet yönetilmez. Böyle bir devlet Hani geri geldiği zaman söylüyoruz. Kul hakkı yemek en büyük günahdır. E güzel. E kul hakkı yemek en büyük günahsa kul hakkı yiyenlere neden oy veriyoruz o zaman? O günah ortak olmuyor muyuz? Günah ortak oluyorsun o zaman. Her birine oy kardeşim. bu hakkı yeni yeni oy vereceksin sen, adaletli olanı oy vereceksin sen, insan gibi davranana oy vereceksin sen. Olmadığı takdirde olmaz ki. Gerçek anlamda demokrasiyi getireceğim, gerçek anlamda. Her türlü düşünce, hakaret hariç, cin öfke hariç, her türlü düşünce özgürce tartışılacak. Niye tartışılmasın kardeşim? Tartışılacak ya. Yani. Ya kitabımız bile. Kur'an Kur bile diyor ki Kur'an-ı Kerim aktınızı kullanmıyor musunuz diyor. Üç ayrı yerde. Aktı kullanmak zaten bizim görevimizdir. Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli şey akıldır. Aktı kullanacağız. Aktın kullanılması ne demektir? İstişare demektir aynı zamanda. Oturup konuşmak demektir. Akıl akıldan üstündür demektir. Bir devletin yönetimini bir kişiye teslim edemezsiniz. Mümkün değildir zaten. Bu batağa sürükler Türkiye'yi. Bir ailede bile bir kişiye bütün yetkiler verilmez. Karı koca vardır. Çocukları varsa yaşı ermişse belli bir yaşa gelmişse bir daire alırlarsa oturur konuşurlar ya bu daireyi alalım almayalım. Araba alırlarsa oturur konuşurlar ya arabaya hangisini alalım şunu mu alalım bunu alalım. Yani bir konuşurlar, bir tartışırlar veya kendilerini aşan bir olay olur gider daha büyüklerine danışırlar. Gider efendim kanaat önderlerine danışırlar. Böyle bir sorunumuz var vesaire falan. Ya istişare bu işin temelidir zaten. İstişareyi yok ettik. Her şey bir kişiye bağlı. Bakan görüyorsunuz. Açıklama yapacak yangınla ilgili. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Ne talimatı kardeşim? Ya yangını söndürmek senin görevin kardeşim. Talimat olsa da olmasa da zaten. Talimat gelmese yangını da söndürmeyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bilmem şunu yapıyoruz. Kardeşim o senin zaten görevi. Yapacaksın. Talimat gelmese yasanın öngördüğü görevi de yerine getirmeyecek. Böyle bir devlet anlayışı olmaz. Değiştireceğim. Sığınmacılar en temel sorunumuz şu anda. Söyledim. Suriyeli kardeşlerimin Suriyeli kardeşlerim. ırkçılık yapmadan, onların hakkını yemeden, onları evlerini, yollarını, okullarını, hastanelerini, kreşlerini yaptıktan sonra memleketlerine göndereceğim. Hiçbir tereddütüm yok bu konuda. En geç iki yıl içinde bunu yapacağım. Kendi ülkelerine gitsinler kardeşim. Yolun mu var? Buyur sana. Evin mi var? Buyur sana. Diyorlar ki gitmezler. Oturacağız bununla ilgili. Bu dış politikayı 180 derece değiştireceğim. Bu dış politika Türkiye'nin başına bela. Birilerinin talimatıyla dış politikayı oluşturuyorlar. Niye birilerinin talimatıyla oluşturuyorsunuz? Suriye'yle niye kavga ediyoruz? Niye birbirimizi öldürüyoruz? Bakın Suriye gerçeğine bakalım. İki taraf var değil mi? İki taraf. İki tarafta Müslüman mı Müslüman? İki tarafta birbirini nasıl öldürüyor? Allah Allah diye. O da Allah Allah, bu da Allah Allah. Ellerindeki silahlar egemen güçlerin. Niye buna izin veriyoruz? Neden izin veriyoruz? Oturacağız Suriye ile barışacağız. Büyükelçiliği göndereceğiz. Onlar da gönderecekler. Buradan giderek gidecek olan Suriyelerin can ve mal güvenliğini sağlayacağız. Onları şöyle veya böyle şiddetin ortasına atmayacağız. Şimdi Afganistan'dan geliyorlar. Sürüler halinde geliyorlar. Binlerce kişi geliyorlar. Kim ta kimden talimat aldılar? Tartışma bir tweet'imle başladı. Bir tweet attım. Erdoğan konuşuyorlar. Erdoğan'ın yanında bir kadın kardeşimiz var. Tercüme işini o yapıyor ama dişleri mensubu değil. Devletin geleneği şöyle, 27 buçuk yılını devlete veren, artık pek çok uluslararası sözleşmeye de katılan bir kişi olarak. Devletin geleneği şöyleydi. Bizim zamanımızda. Giderdik, heyetler karşılanırdı, bizi götürürlerdi otele. Ertesi gün heyetler karşılıklı otururdu. Bizim bayrağımız olurdu, onların bayrağı olurdu. Heyet başkanları karşılıklı otururdu. Dışişleri Bakanlığından bizden bir kişi olurdu. Bizim Dışişleri Bakanlığından. Onların Dışişleri Bakanlığından da birisi olurdu. Görüşmeleri onlar raporlarlardı ve Ankara'ya gönderilirdi. Şimdi devletin geleneği budur. Bütün dünyada devletlerin geleneği budur. Dışişleri Bakanlıkları devletin dış politikasını belir, belirlemezler. Oradaki bütün hareketleri, görüşmeleri alırlar, raporlarlar alırlar. Bir baktık, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir yetkili açıklama yaptı. Afganlar'ın kendileri Afganistan'dayken, kendilerine yardım eden Afganlarla işbirliği yapmışlar. O işbirliği yapan Afganlardan bir milyon kişi gelecek. Bunlar Türkiye'ye gelecekler. Türkiye'de bir süre kalacaklar. Türkiye'de bir üçüncü ülke diyor. Kalacaklar orada. Ve bir süre sonra bunların içinden seçecekler, bazılarını götürecekler. Diğerleri bizim başımızda kalacak. Niye kardeşim? Burası sömürge deposu mu? Burası sığınmacı deposu mu? Efendim onlar bize para vereceklermiş. Ne diyor Erdoğan? Efendim finans işini yaya ayarlarsak kabul edeceğiz. Ediyoruz. Ne demek finans işini? Köleliği parayla mı yapacaksın arkadaşlar? devletin itibarını, devletin saygınlığını parayla mı satacaksın? Şimdi geliyorlar yeni açıklamalar yapıldı. Bakın daha ABD dışişleri sözcüsünün yaptığı açıklama. Türk müttefiklerimizle en üst düzeylerde dahil olmak üzere yani Erdoğan'da dahil olmak üzere tartıştığımız bir konu Afgan mültecileri. Başkan Bayram tabii ki bunu muadili Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştü. Dışişleri Bakanlığı bunu çeşitli düzeylerde tartıştı. Şimdi esas olarak Savunma Bakanlığı'nın öncelik ettiği bir tartışma var. Her zaman yaptığımız gibi bu tartışmaları gizli tutuyoruz. Ancak Türkiye'nin önemli bir rol üstlenme konusundaki istekliliğini takdir ediyoruz. İlla bize, Kabil'e bizi gönder. Gideceğiz orada, efendim, Taliban'da biz mücadele edeceğiz. Sana ne kardeşim ya? Sana ne kardeşim? Bakın, Gencecik insanlar, Afganistan'dan çıkıyorlar, 2.400 kilometre yolu aşıyorlar, Türkiye'ye geliyorlar, Türkiye'de yerleşiyorlar, otobüslerle, tırlarla geliyorlar. Sözde sınır kapınız kapalı değil mi? Hikaye, o kapı kapalı, bütün sınır açık. Devletin gözetiminde, yani bu hükümetin gözetiminde geliyorlar, tamam. Yerleştiriliyorlar, işlerinde bir kadın yok, bir çocuk yok, bir fakir yok, bir yaşlı yok. Hepsi genç askerlikten yeni gelmiş gibi. Peki biz ne yapıyor bunu, bunun karşılığında? Oradan kaçanlar buraya geliyor. Bize diyoruz ki pırıl pırıl evlatlarımıza, gençlerimize siz de gidin Kabil'e. Niçin? Orada savaşın. Onlar buraya çalışmaya, biz oraya ölmeye gidiyoruz. Niçin? Hangi akıl bunu kabul eder? Hangi mantık bunu kabul eder? Ki bizim Afganistan'la tarihsel dostluğumuz var. Biz Afganistan'ın kendi iç işlerinde barış için girebiliriz. Tarafları barıştırabiliriz. Ama kavganın parçası olmak son derece yanlıştır. Bütün Afganistan'ı karşımıza alırız. Bütün Afganistan. <laughs> Bunu söylüyorum. Bu yanlış bir politikadır. Bedeli çok ağırdır. Ha Erdoğan istiyorsa bizim evlatlarımızı değil. Kendisini bir ara havaalanında e, neydi? karşılayan gençler vardı kefen yiyen gençler vardı. Ve onları göndersen onlara bir şey de Madem ölümü göze almışlar Erdoğan için, gitsinler Afganistan'a. Onları göndersin. Eğer gidiyorlarsa. Ama bizim askerimizi göndermez. Niçin gidiyorlar? Suriye'de başımıza gelen var. Şimdi Afganistan var. Daha gelecekler. Bir milyon, bir milyondan daha fazla gelecek. 2400 kilometrelik yolu aşıp Türkiye'ye gelecekler. Oturup İran'la konuşmuyor. Ya arkadaş sen bunu niye gönderiyorsun demiyor. Geri yani İran'a iade edebilir mi uluslararası sözleşmeye göre? Onu da iade etmiyor. Türkiye'nin başına önümüzdeki süreçte büyük felaketler gelebilir. Büyük çatışmalar olabilir. Hepimiz sakin olmalıyız. Hepimiz. Karıştırmak isteyebilirler Türkiye. Yi. Sakin olmalıyız. Bunları demokratik yollarla göndermek zorundayız. Sandığa gideceğiz ve bunları göndereceğiz. Sonra Türkiye'ye huzuru getireceğiz. Bunu yapmak zorundayız. Diyorum ya 180 derece dış politikayı değiştireceğim. Biz dış politikayı barış üzerine inşa edeceğiz. Yani. niye kavga ediyoruz? Suriye ile Irak'ta kavga etmediğimiz kimse kalmadı. Mısır'la bile kavga ettik. Niye kavga etti Mısır'la kardeşim? Tarihsel bağlarımız var. Enesel Üniversitesi'nin şeyhine hakaretler ettiler. Elezer Üniversitesi'nin Orta Doğu'da özel bir ağırlığı vardır. Elezer Üniversitesi'nin Mısır için çok önemli bir ağırlığı vardır. Şimdi siz kalkıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Sindiremez bu. İlk ne yaptılar? Loro seferlerini iptal ettiler. Şimdi yalvarıyorlar barışalım diye. Yok diyor. Benim şartlarımı kabul edersen barışalım. Geldiğimiz noktada Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Samanı, buğdayı, baklayı, damyayı, eti, canlı hayvanı, yemi, fideyi, her şeyi dışarıdan ithal ediyoruz. Niçin? Neden? Biz niye üretmiyoruz? İnsanımız var, çalışkan, taşı sıksa suyunu çıkaracak. Ama öyle bir fiyat vermişsiniz ki her şeyi dolara bağlamışsınız. E çiftçinin ürettiği de dolara tabi değil. Dışarıdan buğday getirirken, 100 dolar verirken kendi çiftçinize 100 lira veriyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var. Ekemiyor çiftçi. Üretemiyor çiftçi. Aynı şekilde diğer alanlarda da büyük sıkıntılarımız var. Bunu, bunu aşmamız lazım. Doğu ve Güneydoğu işi bu bölge dahi bakın Van bu bölgenin çok önemli bir merkezidir. Olağanüstü güzel bir coğrafyası vardır. Van Denizi vardır. Ben Van Denizi dedim de Erdoğan bir ara kıyamet koparmıştı. Vay orası göldür nasıl deniz dersin. E Vanlılar buraya Van Denizi diyor kardeşim. Ben de bal deniz gibi. Bal evet. deniz var. Deniz gibi görkemli, güzel, sodalı, olağanüstü güzel bir tabiatı var buranın. Coğrafyası olağanüstü güzel. Vadeleri var, efendim ovaları var. Olağanüstü güzel. Bu bölge için cazibe merkezleri oluşturup bu bölgeler özel ağırlık getirmek lazım. Buralar için özel özel yasalar çıkması lazım. Buralara özel yatırımların yapılması lazım ve insanların burada kazanması, burada geçinmesi, efendim dünyanın her tarafına rahatlıkla seyahat edebilmesi, gelir düzeyini artırmamız lazım. Bunlar yapılabilir mi? Yapılabilir. Sen gidip İstanbul'a kanal yapacağına, milyar dolarlar oraya harcayacağına, Van var kardeşim, Şanlıurfa var kardeşim, Kars var, buralar var. Niye buraları? Dışarıdan et alacağına, ya biz bir ara Türkiye Orta Doğu'yu besliyordu. Orta Doğu'yu besliyordu yani. Şimdi kendimizi besleyemez hale geldik. Bunların değişmesi lazım ve toplumsal barışımızı sağlayacağız. Bakın size dağıttığımız ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinin ikinci maddesinde Kürt sorunun çözümüyle ilgili hedefimiz var. Bu sorunu çözmek zorundayız. Beraber çözmek zorundayız. Kavga ile falan değil. Akılla mantıkla çözmek zorunda. Çözümün adresini de söyledim. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Oraya oturacağız. Bu sorunumuzu çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Artık acılara katlanmak zorunda değiliz beraber birlikte akılla mantıkla bir araya geleceğiz. Var olan sorun varsa oturup çözeceğiz. Bu konuda yüzlerce kitap var. Akademisyenler var. Araştırmacılar var. Her şey var. Her yollar önermişler başka şeyler. Ben Sezgin Bey burada mıydı bilmiyorum ee, az önce. Evet. Mesela diğer ülke evet burada. Diğer ülkeler buna benzer sorunları nasıl çözmüşler? Arkadaşlarımı görevlendirdim oraya gidin. Ya bu işi İngiltere nasıl çözmüş? Güney Amerika nasıl çözmüş? ya ülkeler nasıl? Biz de çözelim. Yani biz de bakalım nasıl çözmüşler? İspanya nasıl çözmüş? Biz de benzer şekilde çözelim. Çözeceğim. Bunu da çözeceğiz. Bu ülkeye huzuru getirmek zorundayız. Ve getirin ya. Getirmek zorundayız. Tek <laughs> istediğim Bana güvenmeyin. Benim saraylarda oturmak gibi bir niyetim yok. Halk gibi yaşamak istiyorum. Vatandaş gibi yaşamak istiyorum. Benim öyle Çoluk çocuğum yok o işte yok bu işte yok şu vakıfta yok böyle bir şey de yok. Hep beraber siz nasıl yaşıyorsanız biz de öyle yaşıyoruz. Evimiz huzur içinde yaşıyoruz. Böyle milyon dolarlarım olsun milyar dolarlarım olsun yok kardeşim. Hiç istemedim. Hayatım boyunca da istemedim. Milletvekilliğine girdiğim gün karının yüzüğü dahil hepsini internet sitesine koydum. Benim mal varlığım budur dedim. Hepsi alın teriyle kazandığım mal varlığım. Ama bir ülkenin cumhurbaşkanı mal varlığı dolayısıyla tehdit ediliyorsa, bak bizi kızdırma yoksa senin mal varlığını açıklarız diyorlarsa, o kişi artı Türkiye Cumhuriyeti devleti için milli güvenlik sorunu haline gelmiş ne demek?